Oo, kar yağıyor vay be. Evet, kar yağıyor. Hadi karlarla oynayalım. Ben gizemli şeylere bakmaya gidiyorum. Evet. Hmm. Hmm, Bununla beraber kayık yapabilirsem harika olur. Nereye gidiyorum? Tamam. Sanırım biz şimdi kardayız. Oo, çok yumuşacıkmış. Umarım aşağısı serttir. Kazmaya başlayın. Tamam. Dur bekle. Neden yer tüylü ve turuncu? Bilmiyorum ki. Sanırım biz... Oo, merhaba tatlım. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Nerede bu Noel Baba? Onu bulmam gerek. Sen bırak Noel Baba'yı bak. Kardan adam yapmışlar. Vay canına. İşte kardan adam böyle yapılır. Kafasına niye kova var? Ee, bilmiyorum ki, taktık öyleyse. Komik oldu. Evet. Eh, tamam biraz daha eğlenelim. <laughs> Evet, akşam oldu ve şimdi içeriye gidelim. Bu arada Noel ağacı var. Evet. Görebilir miyim? Tabii ki de. Evet bak. Vay be, çok iyi olmuş Noel ağacı. Evet. Sonunda yeni Noel ağacımızı kurduk. Burada arabamı göstersem.